Aşık uzaktakidir, özleyendir, hicran çekendir. Uzakta olana bu izin verilmiştir. Feryat edecek, ağlayacak, inleyecek. Yakında olan ise elbette edep tarzı sükût gerektirir. Tasavvufta zikrin mertebeleri var. Zikir, malum tasavvufun temeli zikirdir zaten.
Zikir ne demek? Anmak.
Elbette Rabbini gizli ve açık zikret. Ayet. Zikir ne demek? Hatırlamak, tekrarlamak, anmak. Zikir bu. Gizli ve açık zikret şeklinde ayet gelmiştir. Gizli zikirden Nakşibendilik gelmiş günümüze kadar. Açık zikirden Kadirlik ve kolları farklı farklı isimlerde gelen pek çok tarikat vardır. Anmak, hatırlamak, tekrarlamak. Zikri Allah demek şeriattır. Allah derken zevk almak tarikattır, tasavvuftur. Allah diyememek ise hakikattır. O mecali artık bulamamak. Allah diyememek. Bakın bu ne demek? Allah diyememek ne demek? Şimdi bir sultanın sarayının dışındayken padişahım çok yaşa dersin. Sesini çıkarırsın. İçeri buyur etti, huzuruna girdin. Artık sesini çıkarabilir misin? O şekilde haykırabilir misin yüzüne karşı? Yakınlık demektir ariflik. Ve Allah bile diyememek halidir. O derece kamaşmak, o derece mahviyet, o derece bitip tükenmek halidir. Sükût halidir. Ben bilmez idim gizli ayan hep sen imişsin. Canlarda ve tenlerde nihan hep sen imişsin. Alem içre arardım senden nişan. Ahir şunu bildim ki cihan hep sen imişsin. Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ın sonunda edebiyatımızda olmayan bir şeyi gerçekleştirir. Bütün aşk mesnevilerinin sonu bizde trajik biter. Asla sevenle sevilen birbirine kavuşmaz. Leyla ile Mecnun böyle, Vamık ile Azra böyle, Ferhat böyle filan. Sadece Hüsnü Aşk'ın sonunda vuslat var. Sevenle sevilen birbirine kavuşuyor. Hüsn'le aşk karşı karşıya. Hüsnü gördü ya, aşkın dili tutuldu artık, aşka laf kalmadı. Hüsn konuşacak. Ve ilk defa edebiyatımızda ağzı mim olan, asla ağzından söz çıkmayan sevgili konuşuyor. Şeyh Galip'in yenilikleri bunlar. Hüsn aşka der ki, sevgili konuşuyor. Der ki, sen yarini bir haber mi sandın, yoksa seni terk eder mi sandın? Ondan sonra bir kısmı Farsçadır ya. Ayrılık nazarı sendeydi, ayrı bir kişi görüyordun kendini. O yüzden bu kadar ıstırap çektin. Oysa ben şah damarından yakındım. Der, Şeyh Galip sözü alır. Söz imdi erdi sükuta. Artık bundan sonrasına kelam gitmez. Söz imdi erdi sükuta. Arif sözü sükuta erdiren, artık sözle anlatacağı bir şey olmayan ya da söz anlatamayacağı kadar şeyi olan adamdır. Arif budur.
Eyvallah.